Ee, ne yaptın dostum, yeni mallar var mı?
Var var, olmaz mı bak. Şöyle bir şey var elimde.
Bakayım. Oo, iyi iyi güzel. Rengi çok güzelmiş bunun. Kaliteli de bir şey. Tamam, ben bunu okuturum. Yalnız sadece bu olmaz. Yanına başka şeyler de lazım.
Sen hiç merak etme. Yeni bir mağaza var. Yeni açıldı. Ne güvenlik kamerası var ne de alarm sistemi var. Oradan bir şeyler aşırmak çok rahat.
İyi, iyi, güzel, tamam hadi. Birkaç parça bir şey daha getir, satalım bunları o zaman.
Tamam tamam, hiç merak etme. Şimdi gidiyorum oraya. <laughs>
Pardon, bakar mısınız? Acaba şu siyah ayakkabıların kırk iki numarası var mı?
E, efendim raflarda yok ama stok kontrolünü yapayım bir. Varsa depodan size getiririm. kırk iki numarası maalesef yok.
E, o zaman e, şu yeşil ayakkabıların numarası var mı?
Ona da bakalım. <gasps> Merhabalar, kolay gelsin. Ben alışveriş yapmaya geldim. Tabii, buyurun, nasıl bir şeye bakıyordunuz? Ben size yardımcı olayım. Ee, yakında bir davete katılacağım da elbise bakacaktım. Elbiselerim bu tarafta, buyurun.
İşte mağazaya geldim.
Evet, ayakkabının kırk iki numarası varmış. Ee, buyurun beyefendi, nasıl yardımcı olayım size?
Ee, şey benim sevgilim var. Sevgilime bakacağım. Hediye alacağım ona ben. Sevgilim var benim.
Ee, tamam, ee, siz bakın.
Bakacağım ben.
<laughs> Geliyorum birazdan.
Ee, karar vermedim. Ben uzun süre karar veririm. Siz bakın işinize.
Pekala, e, deneyebiliriz hanımefendi isterseniz.
Ha, deneyeyim lütfen. Aa.
Üf, ne alsam acaba, ne alsam? Ay, orası da kalabalık.
Bu yakıştı size.
O, onlar şimdi oradan bir şey alırsam dikkat çeker. Heh, ayakkabı, ayakkabı çalabilirim. Hop, tıkıştır, tıkıştır kimse görmeden. Hmm, şu ceket de güzelmiş ha, iyi para yapar.
Evet, üstümü giydim, bir de aynada bakacağım şimdi.
Yardımcı olmamı istediğiniz bir konu var mı beyefendi?
Aa, yok yok yok.
Ah, ben giydim. Nasıl olmuş?
Aa, çok yakışmış bu jeanle bluz size.
Değil mi?
Evet, çok güzel görünüyorsunuz.
Heh, satıcı diğer müşteriyle ilgilenirken şunu da hop indirelim. Hadi çık. Çıksın. <laughs> Bunu da çantaya tıkıştır. Gir hadi, gir içine hadi.
E tamam o zaman ben bu kıyafetleri ve spor ayakkabısını alacağım.
Tamam, işlemlerinizi hemen halledelim kasadan. Tatlım bak, bu etek çok güzel. Evet, güzelmiş gerçekten. Hmm, denesem iyi olur.
E hemen çıkartıp geliyorum.
Eyvah. Biri boşta kaldı. Fıy fıy fıy.
Tabii efendim. Ee, beyefendi?
Aa, pek bir şey beğenemedim. Sevgilime göre olmadı. Size iyi günler, kolay gelsin. Hay aksi, bu ne?
Ah, alarm çalıyor. Beyefendi?
Aa,
Ee, siz tam kapıdan çıkarken alarm öttü, farkında mısınız?
Ay ne oldu ben de anlamadım gerçekten. Ee, önceden hiç ötmez. <laughs>
Efendim?
Ne bu rezillik canım?
Ee,
Aa,
Ee, <laughs> şöyle ki siz e, alışveriş yapmış mıydınız?
Yapmadım canım. Hiçbir şeyinizi beğenememiştim, almamıştım yani. Niye öttü ki? Ha, ya, bozulmuş bunlar, ben gidiyorum.
Olur mu canım, hepsini yeni taktırdık, bozuk falan değil.
Ee, bozuk bozuk bunlar.
Tamam, çıkın istiyorsanız tekrar ötecek mi bakalım.
E, tamam, bakın nasıl çıkıyorum.
Ee, beyefendi, sanırım çantanıza bakmam gerekecek.
<laughs> Niye böyle oldu ya? Nesine bakacaksınız canım? Ben bir şey almadım, bir şey vermedim. Çantama niye bakıyormuşsunuz? Asla izin vermem.
Ama alarm ötüyor. Ne oluyor burada? Sorun nedir?
Ee,
Beyefendi kapıdan çıkarken alarm öttü de çantasına bakmam gerektiğini söylüyordum. Ee, beyefendi ben bu mağazanın yetkilisiyim. Çantanıza bakabilir miyiz?
e, hayır canım, hiçbir şey almadım diyorum size. Nesine bakacakmışsınız canım? Aa.
Tamam, şöyle o zaman Ayşe'cim, böyle bir durumda polisi arıyoruz. Hemen polis arayalım gelsin. E, tamam o zaman ben mağazanın giriş çıkışlarını kapatıyorum, hemen kilitleyeyim.
Ah eyvah, polis diyorlar. Polis gelirse kesin yakalanırım. Ben hemen şuradan kaçayım. Da çalarsa çalsın. Kaç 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 kaç. Ha! Eyvah. Hanımefendi, alarmlarınız gibi kapınız da bozuk. Niye çıkamıyorum ben?
Hay aksi, kapı bozuldu demek. E, tamir olana kadar isterseniz oturun bekleyin. Açıldıktan sonra gidersiniz.
E, gideceğim değil mi?
Yani kapı açılsın, tamir olsun, gidersin.
Evet, çabuk tamir edin şunu, gideyim ben.
Tamam.
Hırsızlık vakasının olay yerine geldim merkez.
Buyurun memur hanım, hoş geldiniz.
Evet, sorun nedir?
Ee, <laughs> güvenlik kapısından girdiler arkadan.
Siz nasıl girdiniz içeriye?
Neyse.
Evet, olay nedir anlatın.
Şöyle, beyefendi kapıdan çıkmaya çalışırken alarmlar öttü.
Hmm.
Çantasını kontrol etmek istedik, bize izin vermedi ve şüpheli davranışlarda bulunuyor.
Beyefendi, şimdi onlar çantanızı kontrol etmediler ama ben bir polis olduğum için benim çantanızı kontrol etme yetkim var. Bakabilir miyim içine?
E, ama memur hanım, ben alışveriş falan da yapmadım. Kendileri de biliyor yani. Hem bu çanta benim kişisel eşyam. Yani e, ba- bakamazsınız.
Beyefendi, kişisel eşyalarınızın hiçbirisine zarar gelmeyecek. Sizin haklı olduğunuzu kanıtlayabilmem için çantanızı bakmam gerekiyor.
Evet yani.
Ve
Alışveriş yapmadınız ama madem çantanızda bir şey yoksa göstermekten de çekinmiyor olmanız gerekir.
şu anda şüpheli konumdasınız. Haklı olduğunuzu kanıtlamama izin vermelisiniz. Alayım ben çantayı. Lütfen karşı koymayın. Teşekkürler. Ee, burada bir ceket var. Beyefendi, bu sizin mi? Ve o iki tane de topuklu kadın ayakkabısı var beyefendi. Bunları siz mi kullanıyorsunuz?
Memur hanım, bu ürünleri beyefendinin kullanabiliyor olması imkansız. Bakın bunlar alarmları ve etiketleri üzerinde, hepsi bizim mağazamızın ürünü.
Ay, ne belli canım. E, memur hanım, ben bunlardan şikayetçiyim. Benim çıkmama izin vermiyorlar. Onlar da e, benim.
Evet, biz şikayetçiyiz.
Ee, beyefendi çantanızı size geri vereyim. Durum anlaşıldı. Maalesef benimle beraber siz karakola geliyorsunuz. Ee, siz de hanımefendi şikayetinizi dile getirmek için sizin de mağaza yetkilisi olarak gelmeniz gerekiyor.
Asıl biz bu beyefendiden şikayetçiyiz.
Buradaki işimiz bu kadar. Çıkabiliriz. Beyefendi sizi şöyle alayım ben.
Hay hay, tabii ki gelirim ifade vermeye.
Ya memur hanım, çok büyük bir yanlış anlaşılma var.
Tamam, bunların hepsi karakolda ortaya çıkar. Yürü bakalım. Çantanızı getiriyorum arkanızdan. Hanımefendi çok geçmiş olsun. Mağazanıza böyle güvenlik önlemleri almanız gayet iyi olmuş.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
İyi günler dilerim.
Kolay gelsin.
Merkez şüpheliyi getiriyorum. Merkez tamam.
Neyse, şu ürünleri yerleştireyim bari.